Hepinize selamlar, merhaba arkadaşlar. Minecraft'ta End'e gitmem, bil, End'e gitmeyi bilmeyenler için harika bir video planladım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar hile ile End'e nasıl gidildiğini göstereceğim. Evet, doğru duydunuz arkadaşlar. End'e gideceğiz. Yaratıcılık modunda End'e gideceğiz. Düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Normalde hani End'i bulurduk, hani End şeyini, portalı falan. Onunla hiç uğraşmanıza gerek kalmayacak arkadaşlar. Şimdi bir dakika, şuradan düzgün bir yer bulmam gerekiyor. Orada götüreceğim. Düz bir ağaçlık olmayan bir yerde. Burada orman var hep ya. Durun, dümdüz bir yerde. Dümdüz arkadaşlar. Şu ileride bir düzlük var mı? Aa, şurada var. Arkadaşlar şurada deneyebiliriz bakın. Tam şurada. Geldik. Buralarda sıcakmış ha. Öf, çok sıcak oldu arkadaşlar. Şimdi şuradan hızlıca eğilelim arkadaşlar. Şuradan bakın arkadaşlar. Yaratıcılık moda geldiğinde buraya arkadaşlar end yazın. Ve bakın şimdi ilk önce bir end portalını bir alın. Ender incisini de alalım. Ve Ender gözünü de alacağız arkadaşlar. Bunların hepsini aldıktan sonra buradan çıkalım. Ve bakın böyle yapıyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz. Böyle böyle. Böyle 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 ve bir dakika, yanlış koydum. Böyle böyle arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar normalde yaratıcı normalde arkadaşlar portal böyle açılmıyor. Deniyorsunuzdur siz de böyle açmayı portalı. Ancak böyle olmuyor. Onun için şuradan iki, iki, iki kere toprağı kırıyorum. Şuradan lav kovası alıyorum arkadaşlar. Ve buraya lav koymaya başlıyorum. Ama sadece bir blok iyi arkadaşlar. Lavları şöyle koyuyorum. Tamam arkadaşlar, gördüğünüz gibi oldu. Şimdi hemen arkadaşlar şuradan hayatta kalmaya gideceğim de. Bu arada arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bakın gördüğünüz gibi Ender gözlerini böyle koyacağım. Bunları böyle. Aman diyeyim düşme. Ama arkadaşlar hemen bir dakika, bakın video durdu şu anda. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şu an videoyu durdurup hadi bakalım sayıyorum. üç, iki, bir. O zaman devam edelim. Bunları koyuyoruz ve bakın arkadaşlar bu böyle kaldı. Azıcık bekledikten sonra basıyoruz ve Evet. Şimdi arkadaşlar tabii yaratıcı modda nasıl gideceğinizi söyleyeyim. Şimdi böyleyken tekrar yaratıcı moda geçiyorsunuz. Ve bakın. İşte end'e gidiyorsunuz musunuz? Ve, ve bakın. Karşınızda yaratıcılık modda end arkadaşlar. Şuna bakın. Yaratıcılık modda end'e böyle gelebilirsiniz arkadaşlar. O zaman kanala abone olup like atmayı unutmayın. O zaman kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.